AKP Diyarbakır İl Teşkilatı'nda sular durulmuyor. Seçimlerden sonra kongre sürecine giren AKP, Diyarbakır'da 7 ilçe başkanını geçtiğimiz hafta performans düşüklüğünü gerekçe gösterip görevden aldı. Bu kapsamda Bağlar, Kayapınar, Ergani, Yenişehir, Lice ve Kocaköy ilçe başkanları il teşkilatının isteği üzerine istifa etti. Ancak 3 yıldır Bismil ilçe başkanlığını yapan Veysel Yağmur, genel merkezin istifa talebine rest çekerek kabul etmedi. AKP Genel Merkezi istifa etmeyen Yağmur'un yerine Muzaffer Cengiz Özaydın'ın atandığını duyurdu. AKP Diyarbakır İl Örgütü'ndeki Bismil bilmecesi devam ederken Veysel Yağmur sosyal medya hesabından yeni bir açıklama yaptı.
Benim bilgim ve dahilim haricinde çıkan haberler asılsızdır. İtibar edilmemesini ve önemsenmemesini rica ediyorum. Görevimin başındayım. Şahsıma görev tebliğ edildiğinden bu yana Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bağlı olarak görevimi layıkıyla yerine getirdim, getiriyorum, getireceğim.